Tarihin en gizemli ve en çok tartışılan objelerinden birine hoş geldiniz, Ouija tahtası. Kimileri için zararsız bir parti oyunu, kimileri içinse bilinmeyen alemlere açılan tehlikeli bir kapı. Peki, bu üzerinde harfler, sayılar ve evet, hayır yazan basit tahtanın arkasındaki gerçek ne? Bugün, Ouija tahtasının kökenlerinden, nasıl çalıştığına dair bilimsel ve spiritüel açıklamalara kadar her şeyi mercek altına alacağız. Gerçekten ruhlarla mı konuşuyoruz, yoksa kendi zihnimizin derinliklerinde bir yolculuğa mı çıkıyoruz? Gelin, bu gizemli yolculuğa birlikte başlayalım. Ouija tahtasının hikayesi, aslında düşündüğünüzden çok daha modern ve ticari bir başlangıca sahip. Her şey on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Amerika'da spiritüalizm akımının yükselişiyle başladı. O dönemde insanlar, sevdikleriyle iletişim kurma arzusundaydı ve bu arayış, çeşitli konuşan tahtaların ortaya çıkmasına neden oldu. bin sekiz yüz doksan yılında Elijah Bond, Charles Kennard ve William Fuld isimli iş adamları, bu popülerliği bir fırsat olarak gördüler ve Ouija adını verdikleri bir tahtanın patentini aldılar. Ouija, isminin, Fransızca evet anlamına gelen oui ve Almanca evet anlamına gelen va kelimelerinin birleşimi olduğu söylenir. Ne kadar ironik değil mi? İki farklı dilde evet demek. Sanki tahta, evet, ben buradayım der gibi. Kısa sürede bir oyuncak olarak pazarlanan Ouija, milyonlarca eve girdi ve popüler kültürün ayrılmaz bir parçası haline geldi. Filmlere, kitaplara konu oldu ve gizemini bugüne kadar korumayı başardı. Yani aslında her şey, ticari bir zekanın ürünü olarak başladı. Peki, Ouija seansı nasıl yapılır? Genellikle loş bir odada, birkaç kişi tahtanın etrafında toplanır. Parmak uçları, planşet adı verilen kalp şeklindeki göstergeye hafifçe dokunur. Sonra o meşhur soru sorulur: burada herhangi bir ruh var mı? Ve sonra bekleyiş başlar. Planşet yavaşça hareket etmeye başlarsa, katılımcılar arasında bir heyecan dalgası yayılır. Harflerin üzerinde gezinerek kelimeler, cümleler oluşturur. Evet ya da hayır, a kayarak soruları yanıtlar. Seansın temel amacı, sorular sorarak tahtanın aracılığıyla cevaplar almaktır. Katılımcılar genellikle kiminle konuştuklarını, onlara ne söylemek istediklerini sorarlar. Ancak bu seansların en önemli kuralı, seansı doğru bir şekilde bitirmektir. Geleneğe göre, planşeti, "Hoşça kal" yazısının üzerine getirerek iletişimi sonlandırmak gerekir. Aksi takdirde, açılan kapının kapanmadığına ve davetsiz misafirlerin kalıcı olabileceğine inanılır. Tabii tüm bunlar, anlatılanların ve inanışların bir parçası. Gelelim en merak edilen soruya, planşeti gerçekten kim hareket ettiriyor? Bilim dünyasının bu konuya oldukça net bir cevabı var: ideomotor etki. Kulağa karmaşık gelse de aslında çok basit bir prensip.
Bu, düşüncelerimizin ve beklentilerimizin farkında olmadan kaslarımızı harekete geçirmesi durumudur. Yani, Ouija seansı sırasında katılımcılar, bilinçli olarak yapmasalar bile, parmaklarıyla planşeti hareket ettirirler. Herkes bir cevap bekler, zihinlerinde olası harfleri ve kelimeleri canlandırır ve bu mikro kas hareketleri birleşerek planşeti istenen yöne doğru iter. Grup içindeki dinamikler de bu etkiyi güçlendirir. Bir kişi hafifçe bir yöne iterse, diğeri de bilinç dışı bir şekilde ona uyum sağlar. Gözlerinizi kapatıp denediğinizde planşetin anlamsızca gezindiğini veya hiç hareket etmediğini görebilirsiniz. Çünkü görsel ipuçları ve beklentiler ortadan kalkmıştır. Yani bilimsel açıdan baktığımızda, konuştuğumuz varlıklar aslında kendi bilinçaltımızdan başkası değil. Zihnimiz bize küçük bir oyun oynuyor. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Spiritüel ve paranormal inançlara göre Ouija tahtası, farklı boyutlar veya ruhlar alemiyle iletişim kurmak için bir araç, bir tür telefon hattıdır. Bu görüşe göre, ideomotor etki tek başına yaşanan deneyimlerin tamamını açıklayamaz. Seanslar sırasında katılımcıların hiçbirinin bilmediği bilgilerin ortaya çıkması, farklı dillerde konuşulması veya odada fiziksel olayların yaşanması gibi durumlar, dış bir varlığın müdahalesi olarak yorumlanır. Bu inanışa göre, tahta sadece bir aracıdır ve onu kullanan kişilerin enerjisiyle aktif hale gelir. İyi niyetli ruhlarla iletişime geçilebileceği gibi, düşük frekanslı veya kötü niyetli varlıkların da bu kanalı kullanabileceği düşünülür. Bu yüzden birçok paranormal araştırmacı ve medyum, Ouija tahtasının bir oyuncak olmadığını ve deneyimsiz kişiler tarafından kullanılmaması gerektiğini vurgular. Onlara göre, bu kapıyı açmak kolaydır ama kapatmak her zaman o kadar basit olmayabilir. Bu tamamen bir inanç ve bakış açısı meselesi. Ouija tahtası, popüler kültürde korku ve gerilimin sembolü haline gelmiştir. Özellikle Şeytan, The Exorcist gibi filmlerle birlikte, tahtanın şeytani varlıklarla ilişkilendirilmesi yaygınlaştı. Sinema ve edebiyat, Ouija'yı genellikle bir grup gencin merakla başlayıp korkunç olaylarla sonuçlanan maceralarının merkezine koyar. Bu hikayelerde tahta, kötücül ruhları serbest bırakan, insanlara musallat olan ve trajedilere yol açan bir lanet objesi olarak resmedilir. Bu anlatılar, toplumda Ouija'ya karşı yaygın bir korku ve önyargı oluşturmuştur. Birçok insan, sadece adını duyunca bile rahatsız olur. Aslında bu, medyanın bir konuyu nasıl şekillendirebileceğinin ve bir oyuncağı nasıl bir korku ikonuna dönüştürebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biridir. Gerçekte yaşanan deneyimler bu kadar dramatik olmasa da, bu kültürel miras, Ouija'nın gizemini ve tehlike algısını canlı tutmaya devam ediyor. Peki, Ouija tahtası tehlikeli mi?
Bu sorunun cevabı, kime sorduğunuza göre değişir. Bilimsel açıdan bakarsanız, tehlike tamamen psikolojiktir. İdeomotor etkiyle hareket ettiğini bildiğiniz halde, bilinçaltınızdan gelen rahatsız edici mesajlar veya grup içindeki beklentilerin yarattığı gerilim, insanları olumsuz etkileyebilir. Özellikle kaygıya veya korkuya eğilimli kişilerde, bu deneyim panik ataklara veya psikolojik rahatsızlıklara yol açabilir. Kendi zihninizin size oynadığı bir oyun bile olsa, sonuçları gerçek olabilir. Spiritüel açıdan bakarsanız, tehlike çok daha ciddidir. Bilinmeyen varlıklarla temas kurma riski ve olası bir musallat ihtimali, bu görüşe inananlar için en büyük korku kaynağıdır. Hangi açıdan bakarsanız bakın, ortak bir nokta var. Ouija tahtası, zihinsel ve duygusal olarak hazırlıklı olmayanlar için bir oyuncak değildir. Merak, bazen bizi rahatsız edici sulara sürükleyebilir. Bu nedenle, eğer bu tür deneyimlere karşı hassassanız veya korkularınız varsa, uzak durmak en mantıklı seçenek olabilir. Sonuç olarak, Ouija tahtası, bilim ve inancın kesişim noktasında duran büyüleyici bir fenomen. Bir yanda, bilinçaltımızın gücünü ve ideomotor etkinin şaşırtıcı sonuçlarını gösteren psikolojik bir test. Diğer yanda ise, görülmeyen dünyalara açıldığına inanılan, saygıyla ve dikkatle yaklaşılması gereken spiritüel bir kapı. Belki de gerçek, her iki tarafın da biraz içinde saklıdır. Belki de Ouija, bize ruhlardan çok, kendi içimizdeki bilinmeyenleri, korkularımızı ve arzularımızı yansıtan bir aynadır. Hareket eden planşet, belki de sadece kendi ruhumuzun fısıltısıdır. Bu gizemli tahta hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Sizce Ouija bir oyun mu, yoksa daha fazlası mı? Kendi deneyimleriniz veya duyduklarınız varsa, lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür konuları keşfetmeyi seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni bir gizemin perdesini aralamak üzere, hoşça kalın.